Efendim merhabalar.
Research slot var bu arada. İstediğin gibi alabilirsin iki tane.
Hı.
Evet, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Avrupa'nın ortasında dışlanmış bir insanım ama iyiyiz. Buyurun. Yani benim çok kötü şeyler yapacağımı söylüyorlar.
Efendim sormayın.
Nereden çıkarıyorlarsa yani böyle şeyleri.
Efendim ben inanmıyorum. Ben bunların hurafe olduğunu farkındayım. Biz de efendim ülkemizde devrim yaptık. Ee, sonra ülkemizin bütünlüğüne yoğunlaşalım dedik. Efendim sizin e, bir limanınız var. Ee, zamanında geçmişten kalma. Biz bu limana talibiz. Sizin için de uygunsa tabii ki.
Yani bir zararı var mı? Senin, senin bu limanı sende bende kalmasıyla alakalı. Dostluk belirtisi.
Yani efendim şimdi ben bütünlüğe inanan bir adamım. O yüzden e, farkındaysanız diğer ülkelerden de gerekli fiyatı mukabilinde satın aldım toprakları.
Hmm.
İngilizlerden olsun, İspanyollardan. Yani o da bir dostluk efendim. Yani toprağı bana satmanız benim gözümde.
Ya biz toprağı satmayız. Biz toprağı veririz. Sorun değil. Yani biz toprağı
Yani efendim
Ee,
bedavaya veririz. Sorun yok.
yani gerçekten bunu dediğiniz an kalbimde bir yer edindiniz. Gerçekten uzakta olsak sizi çok yakın hissettim.
Uçağı açıyorum bu arada senin için. Hatta turn in Asia deyip Japonlara ve sizlere güzel, cici şeyler vermeye çalışacağım. Bakalım.
Anladım efendim. Çok teşekkür ediyorum. O zaman siz bize toprağa bağlarsınız. Biz gidelim. O zaman biz bu iyiliğinizi unutmayalım.
Ben toprağı sen gitmeden vereyim.
Bir sorun olduğu vakit çok teşekkürler efendim. Bir ihtiyacınız olduğu vakit yerimiz belli. Asya'dayız. O zaman iyi günler diliyorum.
İyi günler. İsviçre Fransa'dan toprak çalıyor. Ha! <laughs> Baksana. Savoy'la şeyi çalmış lan. <laughs> Adam dızlamış dayı. Dalgaya bak. <laughs> Şunlara bir bakalım. Navy X P almama gerek yok ama e, Command Power verdiği için alacağım. Democratic Support'u boş ver. Bu ne veriyor? War Support. Oo. Oo, bak bu iyiymiş. Hiç fena durmuyor. Political Advisor Cost alalım. Sonra şunu alalım. Biraz daha P P gelsin. İki War Support'u da alırız. Border War Cooldown ne bu acaba ya?
az önce
Ha.
az önce İngiltere hükümeti yanındaydım. Ee, Amerika bayağı bir sivil dönecek onlara. Ya bir otuz sivil mi ne bir şey dönecek tahminimce.
Ne diyorsun ya? Oho.
Yani bizi kötü şeyler bekliyor. Hazır mısın?
Evet, kötü şeyler bekliyor. Bilmiyorum. Göreceğiz. Ee, bu arada şey gördün mü İsviçre'yi? İki tane Fransız toprağı çaldı, gördün mü?
Evet.
Arda bizim Dockyard'la işimiz bitti beyefendi. Biz size onları bir teslim edelim. Hiçbir işimiz kalmadı.
Yeni bakıyordum ben ya.
Makul. Ya bizim avantajımız ne biliyor musun?
Düzenleriz sonra.
Dinliyorum.
Başımızda benim gibi bıyıklı bir adamın olması.
Bu arada söylemiş miydim? Çok yakışıklısınız yani. Gö- Işık sağdan vuruyorsa bayağı güzel gözüküyorsunuz bu arada.
Evet. Evet. Evet, gerçekten öyle. Etkileyici bir kişiliğim olduğunu söylerler.
Büyük modeliniz güzelmiş efendim. Nereden aklınıza geldi?
İleride moda yapacağım bunu.
Nereden aklınıza geldi?
Esti öyle. Lütfaf Bey'i de açalım.
Fighter şirket açalım onu.
Geliyor.
Onu diyecektim.
Geliyor.
Öyle <unintelligible> sağ tarafı yanlışlıkla kesmiş de simetri olsun diye solu da keseyim demiş.
Ya sorma. Aslında bunun orijin hikayesini bilmezler. Ben sana gizli bir olarak ama bunu e, siz arşivlerinize koymayın. Orijinal hikayedir.
Yaz evladım.
Bir gün Tıraş oluyorum. Yanlışlıkla kesmişim. Yani komple sakalı, şey bıyığı.
Neyi? Ha.
Ama şimdi hepsini de kesemezsin yani. Burada hani bir nevi böyle erkeklik sembolü gibi yani bu yıllarda biliyorsunuz. Önceden çok modaydı ama bu yıllarda herkes de öyle bir bıyık sakal. Ya hani ucundan alayım derken yarısı gitti sağ tarafın. Ben dedim solu da alayım, yeni bir soluk, yeni bir şey. Hani böyle bir şey çıktı işte.
Düşünce yapınızın kime benzediğini söyleyebilir miyim?
Güzel güzel. Hayır.
Elbette.
Beni sünnet eden doktora.
Ne?
Mantıklı duruyor.
Sizin de mi sağ eksikti solu aldı?
Yok, mantıklı değil, komik duruyor belli açılardan.
Efendim merhabalar.
Buyurun.
Ee, gördüğünüz gibi doğru yolu bulduk. Ee, bunun için de yanınıza gelelim dedik.
Evet, gayet iyi görüyorum. İyi yaptınız, gayet iyi görüyorum.
Acaba diyorum Central Powers'a girebilir miyiz?
Vakti ve zamanı gelince evet girebilirsiniz. İsterseniz şimdi de girin, fark etmez benim için.
Ee, bir de birkaç bilgi vereyim efendim. Bu üstümde bulunan e, bela diyeyim, ben kendimi öyle tanımlandırıyorum.
Hı hı.
Dedi ki ben her tarafa yok mayın, yok e, fort, yok trench mrench bir şeyler dikeceğim dedi.
Hı hı.
Asya'ya taşınacakmış da. Japonlar destekliyormuş da öyle söyledi kendileri.
Hı.
Bunun bilgisini vereyim.
Kendi bileceği iş. Gitmek istiyorsa gitsin.
De Japonların onları desteklemelerini söylemesi biraz bana şey gelmedi, tutarlı. Hani çünkü Japonlar Central Power'da.
Evet. Ya öyle duruyor.
Bilmiyorum artık.
Göreceğiz. Bakalım zaman neyi gösterecek.
Evet efendim.
Onun dışında aramıza hoş geldin.
Sağ olun efendim. Hoş bulduk.
sekiz nokta altı P P kazanıyoruz. <laughs>
Bu arada Fransa bizim yerimize sivil basıyor. Çok kral hareket.
Onu fark ettim. Ee, bir de sana bir şey soracaktım ya. Oğlum biz kurup açamıyoruz ya.
Bilmiyorum.
Bunu bir sorsana Japonya'ya gidip.
Boş ver.
Nasıl şirket yok oğlum?
Arayayım hadi.
Şirket yok. Şirketleri yok yani. Kurup ve şey yok. Top şirketi yok. Anladın mı? Varsa yani nereden gidiyorsa bilmiyorum ama Hovis'lere tıkladım bu arada. Yani bilmiyorum, anlamadım.
Bay Führer e, zaten biz Krupp almışız.
Dayı <laughs> topta yok.
E, Krupp o zamanlar endüstri şirketiydi.
Şirket yani endüstriye.
E, gir bak Krupp'a almışım ben.
Dayı hayır, fokusu var bunun.
Şirket olarak kullanamıyoruz.
Var, kullanabiliyorsun. Bak sağda var. Sağda e, şeyde var.
Hani bakayım.
Ludendorff tarafında var. Finans kurup var. Anladın? Bu arada bizim ekonomi küçültmemiz lazım artık.
Biri bir trade sözü solla.
Açıyor, açıyor, açıyor. Kullanabiliyorum, verebiliyorum. Ben verdim az önce, biliyorum. Ama şu an yapılmıyor yani. Şu an yok. Anladın mı? Hani şirket olarak yok. Top şirketi olarak yok.
Şimdi ikimiz ikimiz de Türkçe konuşuyoruz ama ben seni izleyip bir gram anlamadım.
Fokus gitmek gerekiyor.
Bo ikimiz de boş verelim bu konuyu.
Tamam bak söyleyeyim. Fokus gidince e, şirket açılıyor ve hani üretim bandında e, kurup ürettirebiliyorsun. Anladın mı şimdi?
Şimdi anladım bak. Maymun anlatır gibi anlattın anladım.
Tamam. Bu arada şey e, Air Do, e, Naval Doctrine artık bin oldu ve Car Doctrine artık gidelim. Car Doctrine'in de diyorum üstten gidelim ilkinde.
Tamam.
Okey misin?
Şimdi ee, bakayım. Evet, Max Playing alacağız.
Max Planning Factor aldım. Bunu aldım.
Al.
Ee, bunu aldım.
Oradan aşağı ineceğiz. Aşağı ineceğiz oradan.
Evet, aşağısı daha iyi, onu gördüm. Bunu aldım. Bunu aldım. Burada aşağı.
Bunu da aşağı.
Aynen topçu daha iyi.
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi hangi doktrin gideceğiz?
Tamam, Grand Battle. Şimdi Grand Battle. Bakayım.
Bozmasın.
Kaç planning var bizim? yüzde kırk. Şimdi sana soru. Maymun gibi planning kasıp vuralım mı? Ama ajan atarsa patlarız.
Hı.
Ya da Super Firepower gidip bam gün bam gün vuralım mı? Seçim senin.
Şimdi şöyle ajanlığa karşı bufflarımız var. Ee, artı bir ajanlık var. Yani ajanlık çok fazla yiyeceğimizi düşünmüyorum. Kasarsak eğer. Ne diyorsun?
Ben sana bıraktım. Ya Super Firepower gidelim.
Ben de sana bırakıyorum.
Zaten
Hangisi daha iyi olur?
Super Firepower zaten yüzde kırk max planning var.
Aynen. Gidiyorum.
E şimdiden ajan atmışlar bize. Evet, şimdiden ajan atmışlar. Büyük ihtimal uçak çalmak isteyecek.
<laughs> Bastığımı görürse gider inşallah çalar diyelim. Mass Mobilization olabilir de biz uçak basmamız lazım ya bir de.
Bu arada biz e,
Fransa bir anda mil bastı lan.
bastın. Acaba dört havuzda bir artı mi yapsak?
Japonlar görüşmek istiyor. dört officer yapalım.
Merhabalar efendim.
Support'a belki geliriz. Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Efendim tungsten açınız olduğunu görüyorum. İsterseniz birebir bir şekilde dönebiliriz sizlere. Faşist kardeşliği adı altında.
Yani Ruslar dönüyor ama illaki açığımız artacak. Sizden de alırız.
Tamamdır. Peki faction'ınızda yer var mıdır?
Ee, evet var. Yani puan yetiyorsa tabii.
O zaman
Yetiyor mu bilmiyorum ama.
e, ben bir bakayım ona efendim. Ona göre siteyi göndereyim size.
Tamam, siz puana göre bakın, ona göre gönderirsiniz. Aynen öyle.
Tamamdır efendim. Görüşmek üzere.
Burada fullleyeceğim.
Ajanla fullleyebilir misin?
Ee, burada neyi alalım? Supply yüzde on beş kısmı var. yüzde üç Army Experience şey var. Baksana bir. Army National I D'sine.
Hangisi?
Ne öneriyorsun?
Bakalım.
Yani üstteki Armor araştırma defans
Aşağıdaki Just Cut Enog var bak. Ee, Artillery Speed yüz on, Weapon yüz on veriyor. Oradan gidersek bu ork kısıyor.
yüzde beş kısıyor ama karşılığında yüzde on beş de şey veriyor. Supply veriyor. Kısma veriyor yani. Cepheye çok adam yiyebilirim. yüzde on beş hiç az değil bu arada.
Az.
Düşünsene yani cephedeki erzak tüketimimizin bayağı azaldığını. Bence mantıklı aşağısı.
Ben sana bıraktım. Yanlışlıkla kapattım değil mi? Şey.
Evet evet. Tam alttakini alıyorum bunda da. Bakın niye alamıyorum ya? Ah.
Kapalı mı?
Niye alamıyorum?
Bakayım bir şey gereksinimi diyor.
Request Fund in Army.
Ee,
E gittim. Locate Superiority. Allah Allah. Command.
Ee,
Allah Allah. Niye kapalı acaba?
Efendim neyi yapmaya çalışıyorsunuz tam olarak?
National I D'da e, Army gitmeye çalışıyorum.
Ee, X P gerekiyor olabilir.
Ha, X P istiyor.
Ee,
Evet.
evet elli.
Ha tamam tamam. Şey diyeceğim ya.
Şu çar...
Bizim niye Krupp şirketimiz yok?
heh, daha şey olmadı o zamanlarda ya.
Yedim. Kırılmadı.
Pek kurulmadı. Ha. O Junta yolunda biraz daha şey oluyor da.
Aynen.
Orada pek olmuyor.
Aynen kurulmadı.
Efendim Krupp şirketi var fakat e, endüstri şirketi olarak var o.
Yorulma.
İşte normalde normalde endüstri şirketi olarak değil.
Bakarsanız almışsınız zaten.
Hani onu şey olarak da kullanmamız, military organizasyon olarak kullanmak lazım ya.
Anladım anladım. Evet, onu ayarlarız.
Krupp dediğim firma zaten şeyden beri, hani ezelden beri Almanya'da birleştiğinden beri.
Değil. Efendim biz Krupp'u siz boş verin de biz Nissan'dır, Yamaha'dır. Şirketlerimizle sizin altyapılarınızı güçlendirmeye yönelik projeler başlattık. Kendilerine teşvik sunduk. Gidin dedim Avrupalı Alman dostlarımıza yardım edin. Biz de size finanse edelim dedim.
Allah razı olsun. Ya da bu durumda <laughs>
Rica ederim. E, tabii Allah değil. <laughs> Buyurun. İmparatorum razı olsun efendim.
evet, imparatorum sağ olsun. Evet.
Biz burada hiç o inanmıyoruz da din yok bizim burada.
Var canım, nasıl yok? Şintoizm var.
Sayın İmparatorlar İmparatoru, Asya'nın fethi, Fatihi, e, dünyaların orgenerali Yoshihito. Hani söyledim efendim.
Sen doğru bir adamsın.
Sağ olun, sağ olun.
Yani şöyle, İngilizler baya baya Amerika'nın e, beslemesi oldular. <laughs> Biraz canımız sıkılıyor bu duruma. Bakalım.
Evet efendim. Fakat dünyadaki gelişmişlikler statüsüne baktığımız vakit üçüncü sizsiniz. İkinci biziz, birincisi de Free State of America.
Nasıl ikinci sensin ya?
<laughs> Bayağı
Bayağı ikinciyiz.
Evet.
O Amerika iç savaş yiyecek bu arada. Liberal olmuş. Farkında değil.
Liboş, oha. Liboş dört yüz elli vermiş bile.
Yok. Evet. Fazla, fazla bir boş.
kamış.
Efendim bu altyapı projemiz hakkında ne düşünüyorsunuz acaba Sayın Adolf Hitler? Fikrinizi alabilir miyiz?
Hoş. Güzel bir eklenti olmuş. Yani iyi olmuş. Memnun kaldım.
Peki efendim, e, topraklarınızda gelişlemeye, kendi hakkınız olan toprakları biraz daha batı tarafında almaya yönelik hareketleriniz var mı?
Var. İlk başta Hollanda'yı cezalandırmayı düşünüyorum ama bakalım.
Anlıyorum. Ne zaman başlayacak acaba seferleriniz?
Yani bilmiyorum ki. Bakacağız. Yani hazır olduğumuzda diyelim.
Sayın Avusturya Macar İmparatoru Franz Ferdinand da gelmek istiyormuş.
Führer, Hollanda müttefiğimizdir.
Efendim.
Hollanda müttefiğimizdir bizim.
Hollanda müttefikimiz değil. Adam Dokyard'ını vermedi sana.
Ama bize tekerlek toprağı verecek.
O zaman artık müttefikimizdir.
Donanma fokus gidelim mi ya? Fokus kalmadı.
Ee, olur. Sana şey diyeceğim ya. Bir Decision'da bir şey vardı.
Zaten
Bizim Luftwaffe ile alakalı. Onu anlamadım. O nerede ya? Allah Allah, ben mi yanlış görüyorum? Bir Nation Spirit mi verdi? Biz bu arada çok güçlüyüz şey olarak. No more Cruiser. Cruiser debuff'ına düştün. Haberin olsun.
o iyiydin, iyiydin. Dur bakayım. Hemen hallediyorum onu.
Tamam.
Tamam, hallettim.
Merhabalar sevgili değer şansölye. Nasılsınız efendim?
Dokunmuyorum daha fazlasına. İyi, sen nasılsın?
İyiyim efendim. Gördüğünüz üzere Balkan Harbi'nden e, muvaffak bir şekilde çıkmış bulunmaktayım.
Evet, yanınızda durduk.
Gördüm efendim. Bunun için sizlere e, özel olarak teşekkür etmek için buradayız. Ve e, sizlerden Chromium açığınız olduğunu düşünüyoruz. Doğru muyuz bu konuda?
Kronyum yok. Hayır, kronometremiz yok.
Piyade T K bakar mısın?
Oha <laughs> oha.
<laughs>
<laughs> Fransa yine yok olacak Fransa.
Ee, savaş fokusuna
Evet.
E, Düşündüğümü
gidelim mi yavaştan?
Gideriz.
yaptıysanız e, piyade konusunda Vito Bey muhtemelen öyle yapmıştır. Maxmarine kastınızda bin iki yüz bin üç yüz vuruyor.
Sen şu ba Bağdat Demiryolu'nda al, keyfine bakarsın.
Ona özen gösterin. Aynen onun için gelmiştik efendim. Bağdat Berlin Demiryolu vardı da. <laughs> İmzalar mıydınız diye.
İmzaladım.
Sağ olun efendim, sağ olun. Biz sizlerden şimdi bir de general alacağız. Onları da kabul edersiniz. Onları da imzalayalım. Hani bir delegasyon olarak geldik. Her şeyi alıp gidelim. Yarım olmasın işimiz. Almanlar yarım iş sevmez.
Oo.
Bir de şu komutanları alalım. İsterseniz sayayım hangilerini alacağımızı. Gerek yoksa saymayalım.
Şimdi bir dakika, çok da çok da şey yapma ya. <laughs> Bize çok general kalmamış olabilir diyeceğim de al ya, al götür, ne götürüyorsan götür.
Efendim biz sizlerden e, Sanders, e, Fritz Bonstadt von Schandorf, E, Friedrich Krebs von Kesselheim bunlar.
Tamam boş ver, sen götürürsün götür. Hiç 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 söylemene gerek yok. Al senin olsun, tepe tepe kullan, tamam.
Sağ olun efendim. Bir de Romanya için bir şey konuşmamız gerekiyordu da kendisi e, sizden çekiniyor komünist olduğundan.
Sevmem.
E, efendim sevmediğinizi biliyorum ama kendileri sizin yanınıza gelmek istiyor. Çünkü Ruslar tehdit edip duruyor.
Yok hiç sevmem. Burada yeri yok komünizmin.
Ki Ruslar bizi de Rus, Ruslar bizi de tehdit ediyor efendim.
Ruslar seni tehdit etme, ede, edemez, sen, etmez.
Öyle söyleyeyim.
Ama Romanya yaşamaz, onu söyleyeyim sana. Tamam? Yani Ruslar sıkıntı yok ya, bizim çocuk.
Anlıyorum, anlıyorum.
E, çark atabilir misin?
E, kapatacağım. Şu an üstten gidiyorum burada. Submarine gitmediğin için filodan. yüzde on output
Hı hı.
Anlıyorum efendim.
alacağım sana.
Bizim başka bir sorumuz yoktu. Kendinize çok dikkat edin Sayın Şansölye. Birazdan Enver Paşa devletin başına geçebilir. Öyle bir spoiler vereyim sizlere.
Peki, peki. Bekliyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize dikkat edin efendim.
Sizde.
Efendim Sayın Şansölye merhabalar tekrardan.
Hı, buyurun.
Efendim yanımızda kocaman bir Kızıl Çin doğdu. Sakallı birisi geçti başına. Tanımıyoruz. Yani bu durum hakkında sizle müttefiğimize bir danışmak istedik.
Hı.
Kendileri ilişkilerini iyi geçindirmeye çalışıyor bizimle fakat bilemiyoruz. Haş, çok haşin birine benziyor.
Evet, çok haşim birine <laughs> benziyor.
<laughs> Bana tanıdık geldi açıkçası.
Peki bana da bu adamı daha önce rüyanızda gördünüz mü? Evet.
Efendim kendileri diyor yani bize çok iyi ilişkileri kurmaya çalışıyorlar. Fakat siz diyorsunuz biz Kızılları sevmeyiz. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. İttifakımıza danışmaya, sizlere danışmaya geldik.
Yani sevmem ama bilmiyorum. Bakılır ya ona. Ba- babacan bir adama benziyor.
Efendim çok evet evet. Efendim çok samimi, cev- şefkatli bir adama benziyor.
Babacan bir adama benziyor. Evet. <laughs>
Ya Führer. Ya o çarkı alıp veremediniz nedir? Tam dövüşünü yapıyorum, çark açılıyor gözümün önüne.
Tamam. Ne, ne, ne biliyor musun? Sana e, şey vermeye çalışıyorum. yüzde on beş dockyard output vermeye çalışıyorum. Oldu mu?
Vermeyin efendim. Kalsın.
O kadar mı? <laughs> Tamam.
Marin hazır.
Efendim gördüğünüz üzere Almanya'nın yolları Japon şirketleri tarafından on numara bir şekilde dizayn edilmiştir.
Hı.
Fransa
Savaşlarınızdaki ikmalinizde kullanırsınız.
Siz niye ittifaktan çıktınız peki?
E, efendim Çinlilere de şirketimiz yardımda bulunacak. Onlar da gerekli miktarda şeyler yaptı. Aramızda anlaşmalar yapıldı.
Şimdi biz savaşa gireceğiz.
Şu onları da hallettiniz geri geldi.
O yüzden sebebini sormak istedim.
Ee, biz dikkat çekmeden geleceğiz efendim.
Yok ya gelebilirim.
Kend, biz e, Avrupa'da üslerde bulundurduk kendimiz için. E, görürseniz Osmanlı tarafına bakarsınız oradan bir operasyon düzenleyebiliriz düşmanlarımıza karşı. Dikkat çekmeden.
Anladım. Peki hayırlısı diyelim o halde şimdilik.
Teşekkürler efendim. İyi günler dileriz.
Günler. Support şirketlerini açabiliriz. Pardon, support battalionları açabiliriz ya.
anlamadım. Sen yapamam.
Ar, e, support lojistik falan şey diyeceğim de e, armored train açalım bence.
Aç.
<laughs> Yani haberin olsun. Trench Warfare'yi hayal et.
Evet. Açabiliriz.
Evet.
Ben ettim ucundan.
Hayal ettiysen. <laughs> Kamyon geldi mi? Aslında evet, kamyon da üretebiliriz ya az bir şey. Kamyon gelmedi mi? Araştırmadık mı kamyonu ya? Kamyon da araştırılsın ya. <laughs> Dayı adam Atlas drone'u mi çaldı o? <laughs> Nasıl ya? Yok o kadar da değil. yüzde on beş output aldım sana Dockyard'da.
Tamamdır.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Sayın Hitler.
Evet, hoş geldiniz.
Aaa, nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi?
İyiyiz, iyiyiz. Umarım siz de iyisinizdir.
Yani pek iyi olduğumuzu söyleyemeyeceğim. Modern dünyanın biraz gerisinde kaldığımızı hissediyoruz.
Hmm, biraz.
Almanya'nın ciddi miktarda uçak, eee, ilim irfanına yöneldiğini gördük. Gelecek göklerde diyen, eee, birkaç büyük, eee, komutan var.
Hı hı.
Biz onları pek dinlemedik ama hata mı ettik pek bilmiyoruz.
Yo, etmedi.
Eğer, eee, donanmada yardıma ihtiyacınız varsa elimizdeki dockyard'ların bir kısmını daha gönderebiliriz sizlere.
Bakalım ne diyorsun?
Nagoto o kadar iyidir.
Yeriz.
Peki, o zaman birkaç tane gönderiyoruz. Almanya'yla dostluğumuz gelişsin. Evet, bu kadar. <chuckles> Bu kadar gönderebiliyoruz.
Olsun. Kiminin malı, kiminin mülkü. Security Press'e mi gitsek ya? Teşekkür ederiz.
Pekâlâ. <clears throat> Eee, yakın zamanda
Yakında bir dünya savaşı başlatmak istiyorum. Şimdi siz de ölmediniz malum. Yani bir prensin ölmesi gerekiyordu.
Ölmem mi gerekiyordu?
Siz tahta geçtiniz. Evet, çok tat kaçırdı olay. Niye ölmedin sen?
Tanrı vergisi.
Niye niye ölmedin ki?
Kolay alamadım.
Yani ölmen gereken, yani bir prensin yapması gereken tek şey sen yapamadın. Nasıl olacak? <laughs> Niye ölmedin?
Eee, beceremediler.
Yani <laughs> tek yapman gereken kafana kurşun yemekti yani. Bu nasıl beceremedin dayı?
Bu bu gidişle ben atarım. <clears throat> Neyse. Eee, bizler Viyana'ya dönelim. Eee, yakın zamanda tekrar görüşeceğimizi hissediyorum.
Peki, görüşürüz.
Gelişmelerden bizi de haberdar ederseniz seviniriz. İyi günler.
Yakında savaşa hazırlanıyoruz. Sizin de bilginiz dahilinde olsun. dört topçulu otuz bit piyadelerinizi bekliyoruz cepheye. otuz beş bit.
Kesinlikle, kesinlikle. <chuckles> İyi günler.
Aslında yok değil mi? <laughs>
Nasılsınız Sayın Adolf Hitler?
İyi olmaya çalışıyoruz. Sen?
Biz de işte dostluğunuzu gördük, daha çok mutlu olduk efendim.
Sağ olasın, sağ olasın.
Efendim trade aldığınızı gördüm, onun için geldim. Kaç alıyorsunuz, dönüş yapayım ben.
Evet, biz bayağı bir alıyoruz senden. Daha doğrusu evet alıyoruz. on dört.
Alıyorsunuz. on dört. Dönüyorum hemen. on üç döndüm.
Sağ olasın. Savaş için ne kadar hazır hissediyorsun kendini?
Yani efendim ordum çok güçlü değil ama depomda yirmi otuz K yakın silah var. <laughs> Top bekliyorum basmak için.
Yani umarım yetişir diyelim. <laughs> Hayırlısı diyelim.
Bu arada zırhlı trenlerimiz var. Ne zaman isterseniz gönderebilirim.
Sırlı trenler işimize yarayabilir.
Lazımsa.
Yani o işimize yarayacaktır.
Artık yığılsak mı ya Fransa'ya?
Supply çektim ben de.
Tamam, ben askeri çektim.
Yani War with France'ı da alalım. Ama bizim tren çok eksik.
Hemen basalım.
Ee, yeni çıkan e, askerleri de eğitime koyuyorum.
Ne kadar eksik efendim?
Hemen.
Ben elli tane gönderebilirim.
Top. Support eksik bir de ya. Support da basmamız lazım. Tamam, beşik getirdim ben orada cepheye. Sloisik.
dört K Fighter üç yüzde kes var. Ya Füre Bey. Vallahi o şarkı göre göre içim bunaldı.
Peki. Ama e, hepsi işimize yarayan şeyler. Gir bak. Yani yere yüzde yirmi az daha kes verdim.
Öyle de şöyle söyleyeyim. Koskoca bir şey böyle ekranı belirse böyle aniden.
Efendim merhabalar Sayın Adolf Hitler.
Evet, komünist dostum buyur.
Ee, nasılsınız öncelikle?
İyi olmaya çalışıyoruz. Umarım sen de iyisindir. Bu arada e, Fransızların mayını var, haberin olsun. Evet.
Bizler deyiz, sağ olun.
Mine Breakthrough kuruyor.
Ee, size uzun zamandır ulaşmaya çalışıyorum ama galiba mektuplarım yolda kesiliyor.
Ben komünist sevmediğim için o yüzden. Dış anlama.
Ha.
üç kişi standart ya.
Ee, biz e, evet. Biz uçağı geliştirmedik.
Yani biz sizin faction'da olmak istiyorduk Central Powers'ta. Ee, Avusturya Macarlarla aramız iyi. Biraz Ruslarla kötü ama siz nasıl karşılarsınız?
Hı hı.
Bizde çok güzel petrol var.
Bilmiyorum. Yani e, seni almak ister miyiz? Bilmiyorum. Evet, petrolüm var biliyorum.
Bu arada benim de petrolüm var efendim. beş yüz para yani. Ben daha iyi bir karşılayabilirim.
Bizim de dört yüz var.
Daha güzel.
Hmm. Hakikaten senin niye beş yüz parça petrolün var oha. Hı.
Ben yatırım yaptım da Çin efendim.
Evet, yatırım yapmış bu adam. Çarktan yüzde on beş consumer goods mu alıyor? Nereden alıyor? A- al, almadık onu, yok. O yukarıya aldık. Output daha önemli şu an. Hı.
İsterseniz yani factions'a gelebilirim. Ki gelmem çok güzel olur. Tabii siz
Bilmiyorum. Şu an değerlendirme süreci. Bakacağız. İhtiyacımız olursa sana ulaşırız.
o zaman iyi günler diliyorum.
Peki. Ya ben sana söyleyeyim. Orijinal plana göre e, şeyden Belçika line'ından vurursam eğer, oraları koruyamıyor ya. E, Belçika'dan Amiens tarafına ilerleyebilirsem sen de İngiliz'in dikkatini dağıtacaksın zaten ve donanmada da dağılacaksın. Orta cepheden ben Fransa iki lokasyondan yarılsın, yarılır gider. Düşüncem o. Ama donanmayı kaybetme. Yoksa hiç bok yemeyiz. Savaş kaybedilir. Yani sonra deriz all is lost deyip böyle bakarız.
Efendim biz sizden dört fabrika alıyoruz da iki dönebilir misiniz acaba?
Kim acaba?
Kim?
Belçika.
Petrol çekeyim sen direkt.
Lastik var ya. yüz otuz üç tane.
Bende petrol var, çekebilirsin.
Ben göremedim Belçika'yı. Ha, Flanders gördüm. Çektim üç tane.
Dayı bizim ordu burada felaket attrition yiyor ya. Şu supply gelmeden biz bir bok yiyemeyiz Belçika line'ı.
Nerede? Bu e, Lüksemburg tarafı yiyor.
Evet, Lüksemburg tarafı yiyor.
Lüksemburg'u alsak çok kolay olacak.
Nasıl alacağız?
Ben hallediyorum.
Kokusu yok ki.
Evet, o doğru.
Merhabalar efendim. Şu anda müsait olmanız lazım Faction için.
Hoş geldin.
Eğer hala istiyorsanız katılabiliriz Faction'ımıza.
Elbette.
Tamamdır, hemen geliyorum.
Puan aşımı oluyor ama lakin.
Ee, ol- olmuyor, olmuyor diye bir baktım ama.
Oluyorsa on beşte gelirsin. Ha, o, ol, olmuyorsa iyi.
Japon'da var.
Japon yok.
Japon yok, evet, Japon olmadığı için gelebiliyoruz şu anda. Ben kendi faction'ımı dağıtayım.
Orduyu bir çektim, haberin olsun. Ee, attrition yemeyek diye.
Hı hı.
Tamam. Ben oraya bir supply basıyorum.
Valla ben de basıyorum da direkt supply'da basılabilir.
Kurtarır.
Ee, benim construction bug'ı girdi.
Bir saniye. Benim de. Ama üstü düzeldi şimdi.
Benim düzelmedi. Düzelteyim onu bir.
Ee, sen mi iptal ettin demiryollarını?
Tamam, düzeldi.
Yo, biz inşa etmişiz.
Hayır, basıldı.
Oha. Hızlı mı?
yüz doksan contact speed'imiz var. Bunu değil.
Harbi boru değil, evet. O zaman ben orada geri koyuyorum ya. Ben en son kamyonet basacaktım ya.
Koy koy.
O iş ne oldu? Araştırıyordum. İptal etmedin değil mi? Hayır, etmemişsin, iyi.
Hayır, hiçbir şey ellemedim.
Evet efendim, bizi çağırmışsınız.
Merhabalar.
Evet merhaba. Sizlerle bir alıp veremediğimiz var.
Niçin efendim? Biz ne yaptık şu ana kadar?
Yani e, biz biz bir tane prens ölsün de savaş başlasın diye bekliyorduk. Ölmedi. Ölmeyeceği tuttu. Yani bir şekilde e, bir şekilde bir tane prensin ölmesi gerekiyordu ama ölmedi.
O zaman savaş olmasın efendim.
Dolayısıyla biz de böyle düşündük. Hani <laughs> yapacak bir şey kalmadı. Alenen aramızda bir savaş dönecek. Şimdiden bunu sizlere <laughs> söylemek istiyorum. Sizlerden belli başlı isteklerimiz ve arzularımız var.
Nelerdir efendim söyleyin.
Ulan ben bir şeyi değiştirdim. Neyi değiştirdim ben? Ben iki kere armor tren basıyorum.
Bakayım her şey yerinde.
Neyse. Heh, sizlerden ee, kendi topraklarınızdan ciddi bir şey, e, toprak talep ediyorum.
Nereye kadar mesela?
Fransa topraklarının e, orijinal Vichy'sine kadar, yani aşağıya kadar, öyle diyeyim, yarısı.
Anladım.
Üst tarafının yarısına kadarını talep ediyoruz.
Yani aslında aramızda hiçbir düşman neden olacak bir olay yaşamamıştı ama bu tavrınız neden?
Sizlere olan ki bu. Biz içimize at, atıyoruz. Biz çok içimize atıyoruz. Biz öyle bir milletiz. Çok içimize atıyoruz.
Geceleri uyuyamıyor bu adam.
Efendim Alsas'ı biz içimize atmıyoruz yani. Alsas'ı kaybettik biz içimize atmadık yani.
Her gece bunun arzularıyla uya, uyuyup uyandığını bilmiyor muyum ben?
Bilmiyorum.
Yani bizim e, isteklerimiz bu.
Efendim orada siz Alsas'ı siz Alsas'ı kaybetmediniz bu arada.
Bakalım bir saniye.
Alsas Almanların da her zaman.
Aa, sana sizin için diyorum işte, e, sizin için diyorum ya. Neyse bizim isteklerimiz bu. E, düşünmek için tam bir ayınız var. Önümüzdeki ayın e, birinde cevabınıza göre saldırıyı e, ya da savaşı siz seçeceksiniz. Hı.
Bir dahaki ayın birinde saldırabilirsiniz efendim. Görüşmek üzere.
Peki. Bakalım ya. Aşıklarımız var support'tan yana. Evet, hoş geldiniz. Bir ay içerisinde, yani tam bir ay içerisinde savaştayız. Sizleri de yanımızda görecek miyiz?
Kısa bir süre ardından evet. Birkaç hazırlamamız gereken ufak şeyler var ama hızlısından yanınızda bulunacağız.
Peki. Peki. Görmek için sabırsızlanıyoruz derim.
An- Yalnız bize anladığım kadarıyla pek fazla cephe düşmüyor. Tam olarak üstlenmemizi istediğiniz misyon nedir?
Size support ekipman atmak. Evet.
Onu iyi dedin. Bakıyorum. Oh, o ne lan? Bizde de yokmuş ya. Dur. Hallederiz, hallederiz.
Bakanım.
Buradayım.
Lüksemburg'a eliminen girebiliriz ama zaten savaş başlıyor.
Evet.
Giriyorum, hazır mısın savaşa? İtalya burada mı? Çağıralım.
İtalyanlar burada.
İtalyanlar.
Buradayız efendim. Buradayız.
Ee, ben Railway Gun'ı da koydum bu arada.
Her şey hazır. Açın dükkanları.
O zaman açıyorum.
Ben garnizon gönderiyorum. Birazcık geç gireceğim.
Siz de şu dediğim şeyleri atar mısınız?
Tutuyorum ben size. Top lazım mıydı efendim? Top atalım mı yoksa?
Ben de tren göndereyim size.
Gönderdim.
Hadi.
Tamamdır. Fransızlar hala mavi üniformaya devam bu arada.
Evet evet.
<chuckles>
Okey. Hazırız. Kim durdurdu bilmiyorum ama.
Ya neyi bekliyor? Hadi ya. Ee, tek yedi.
Yarı, e, tek yedi evet. İnanmayacaksın ama Aslısı, Aslısı çok iyi tutuyor ama onun dışında hiçbiri iyi tutmuyor.
Ama.
Ee, bari kriptocuyu kıralım.
Last Stand ver tüm cephe panikleyip. Donanma fight'ına mı girdin?
Ee, Sapmayın. Normalde oyun olması normal.
Rusya Enteit'e girdi. Rusya Enteit'e girdi.
Ee, evet. İngiliz donanması patladı.
Oh.
Avustur.
Fransız patladı.
Doğu,
Bütün cepheyi ben
İngiliz de
Doğu
alıyorum.
patlıyor.
cephe, Doğu cephesi senin.
<chuckles>
Ee, şuraya bakar mısın?
Ha, İngiliz donanması yok artık.
Evet.
Bize acilen support, maport ne varsa.
Şimdi
Fransız donanması da artık yok.
İngiliz'in de yok yarısı.
Efendim dört K atmıştım ben size ama kabul etmemişsiniz galiba.
Beni ben o savaşa girdim bu ara giremedim dur.
Evet.
Savaşta mıyız? Savaştayız.
Yok gelmiş.
Ben hemen gel.
Hmm, plan almadım daha bu arada, atak buff'ı alayım mı?
Al al al. Ne kadar az kayıp o kadar iyi.
Alın başlamışken bitirelim. Aynen öyle. Eee,
Modke planını aldım.
Ee, inanmazsın ama dört bin vuruyorsun.
savaştayız.
Harbi mi? Hiç, hiç dikkat etmedim biliyor musun? Ama dayı e, ben yine askerler düşmeye çalıştığım için biraz açık var.
Bizim supply buff'umuz duruyor muydu?
Tamam, kamyonete de verdim.
Duruyor mu?
Dayı bizim e, Rusya çok tehlikeli arkadan.
Fark ettik de supply hub'ları daha yeni diziyoruz. Evet.
iki x'le mi oynasak? Ben göremiyorum şu an hiçbir şey ya.
Evet.
Siz gör.
Hiçbir şey yapamıyorum ben de.
Yani ben direkt şu an auto insta giriyorum ha. Yani line attack giriyorum.
E, Line atağı durduralım.
Yo yo line attack iyi şu an, iyi gidiyor.
E, Lüksemburg aldık.
Ben hemen bir bilgilendireyim.
Bu aldım.
Bunları.
iki x'e çekebilirsek.
Nerede lan? Bir tık laglayacak büyük ihtimal ama bir konuşuyorum ya.
E, Lojistik kuralım mı?
Valla doğu gelecek. Doğudan gelecek şimdi aa, şey. Ama altmış yedi tane birlik düştü.
Ya, o, oynayamıyorum. Çoğu oynayamıyorum.
Durduralım. Bir durduralım. Bir laglar çözülsün. Tamam mı? Herkes bir cephesine baksın. Ben de doğu askerini hazırlayayım hem. Onlar da iki x alsın. Ruslar girecek bu arada. Sen bir Japonları mı çağırsın? Yani ben doğuya çok asker basmak zorunda kaldım ya. Ulan hadi ben basamadım da yani yine Avusturya piyadesinden doğu daha dolu duruyor biliyor musun?
Doğuya biz de asker çekelim biraz. Olur olmasın.
beş K Officer'ı bilmiyorum dayı. beş K Officer'ı nasıl bulacağız onu bilmiyorum. Bazı yerlerde diyor ki yiyoruz. Ama itiyoruz ekseriyette.
Niye itiyor Kürt onu da anlamadım.
Dayı top açındayız beş K. Rus cephesine aa, asker yaptım yani mecburuz. Ama onların işi daha hızlı boşaldı düşmanlarımız. Şu Ruslar girdi savaşa.
Savaşa girdiler. Umarım unuttuğum bir cephe yoktur. Yok. Tamam. Her yerde supply hub koydum zaten. O ne?
Ee, Ruslar Ruslar çok kötü geliyor. Doğuya uçak var mı?
O ne? O ne?
Bakalım.
O ne? Dur dur dur.
Ben ben çekiyorum. Sen batıya bak tamam mı? Uçaklar da overstack olmuş.
Tek tek tamam. Uçak yok zaten. Evet. Line attack veriyor.
Ben ben piyademi ana karama çekmeliyim. Evet. Az önce entrenchment'ımı kırdım. Bu ne böyle?
O uçaklar çok overstack olmuş.
Uçak mı var? Uçak yok ki kafamızda şu an. Saçma yani bunun böyle yapması. Ki Rus piyadesini vurduğum yerde deşiyorum zaten de.
Abi doğuda havalimanı yok ya.
Evet. Havalimanını unuttum bak. O biraz problem. Şu an ilk tıklayan kazanıyor ya.
O çok çok kötü büyük bir paket yedik orada. O keyifsiz oldu.
Nerede?
Doğu doğu çok kötü.
Hop, bir tık o- oynar mısın?
Ya Japonları çağıralım savaşa. Yoksa gebereceğiz.
Oo, paket çok kötü olmuş.
Ve yani ticaretimiz öldü, haberiniz olsun. Kötü bir yan
Rolleri
Başladı paketi.
bastık.
değişmemiz gerekmiyor muydu? Rolleri değişmemiz gerekmiyor muydu?
Hmm. Valla doğu, sen batıya bak tamam mı? Ben doğuya bakacağım mecbur.
Destek süvariler yetişti. <chuckles>
<laughs>
Çok kötü durumdayız ya. Rusların çok uçağı var Berlin'e doğru.
Ya ben kafamda air görmedim. Ee, air koysalar herhalde yok olacağım.
Ben geleceğim birazdan savaşa.
Vakit yedik. Lvov'u kaybetmişiz. Oo. Oyna.
Bak ben o cepheyi tutmuyorum ama orayı.
Yarılıyoruz.
İş çok kötü.
Ben bir çıkarma attım Fransızlara aşağı taraftan.
Ruslar, Ruslar tutuyor mudur limanları?
Yarabilirsem çok güzel olacak.
Şuraları tutuyor mudur?
Parmağı atarak bu işi çözemeyiz ya.
Şuraya uçak var mı efendim?
Meydan geliyorlar.
Dayı Doğu cephesinde bile şu an yeteri kadar uçak yok.